Merhabalar arkadaşlar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Supraland serimizin. Başlıyoruz. Geçen bölüm galiba pek bir şey yapamamıştık. Çünkü sürekli olarak depolama alanı dolmuştu telefonun. Yani bu bölüm dediğim gibi bir önceki bölümün sonunda da biraz daha uzun olacak normal bölümlerden. Daha uzun olacak dediğim de 35 dakika falan. Yani o kadar da abartı değil. Evet, en son buradaydı. Silahını Supraball'ı al. Sonra tuşa basılı tutarak kalkanlardan. Şöyle yani. Bu güç alanları supra topları yok ediyor. Onlar senin canını acıtmaz veya engellemez, endişelenmene gerek yok. Yani kısacası diyor ki endişelenmeni gerektiren tek şey bunu nasıl oraya geçireceğin. Ve ben de bunu böyle yapacağım. Profesör Supraball silahlarımızı aldı. Supraball'da mavilerin kıçını tekmelemek için sabırsızlanıyorum. Daha fazla oyuncuya ihtiyacımız var. Bu oyun ölmüş durumda. Profesörün Supra silahlarımızla ne yaptığını merak ediyorum. Alt F4 çek. Burada acemilere yer yok. Arkadaşlar bu arada hepsini okumaya başladım. Çünkü geçen videoda falan bir baktım kayda parlaklıktan hiçbir şey görünmüyor neredeyse. Burada daha fazla aşırı pahalı fakat senin için gerekli şeyler var. Niye aşırı pahalıya satıyorsun? Niye? Sebebi ne? Her neyse. Şu kalkan kırıcıyı alırım. Artık mermilerin iskelet savaşçıların kalkanından geçebilir. İyi güzel geçsin. Zaten içlerinden geçiyorum ama neyse.
Şu arkadaşın şapkasını bir yerden hatırladınız mı? Aha. Yazı şeysi bile mavi. Buradan oyunun yapımcılarına seslenmekteyim. Bari şunun rengini değiştireydiniz. Selam. Senin için içeride güçlendirilmiş bir Supra Bow silahı var. İçeride. Git ve al onu. Niye gidip sen getirmiyorsun peki şimdi yani? Niye beni oraya sokuyorsun? Yani mesela bunu sormak doğal hakkım bence. Merhabalar. Kos. Şöyle bir kafanda boingleyeyim seni. He, buraya farklı şekilde gireceğiz. Yeterince eşya yok burası için. Bunu da biliyoruz tabii. Peki inandığın kum havuzunun kenarından düşersen ne oluyor? O görünmez duvarlar kullanarak oraya ulaşmamızı engelliyor. Yani şu an diyorlar ki buranın böyle kenarları var. Oraya ulaşmamız görünmez duvarlar tarafından engelleniyormuş. Yani haritanın büyüklüğüne bakarsak bence kenar diye bir şey yok ama neyse. Ya o değil de bir şey diyeceğim. YouTube'da şu anda bunu izleyenleri kandırmak çok kolay bence. Yani mesela kaçınız inandı şu kenarlar yok teorisine? Hani inanan yoksa bile illa inanacak olacak. O nasıl bir cümle ya?
Evet, her zaman gibi ilerliyoruz. Buraya şu Supra toplarından atacağız. Çünkü sarı halkalar var. Oradan anladım. Tamam giriyorum ya. Bakın şimdi şuradaki şeyi 20 görmeden giren kaç kişi olabilir ki bu oyunda? Yani onun kapanacağı belli. Tanıdınız mı bunu? Neyin peşinde olduğunu gördüm. Burada kalacaksın. Haha. Çok beklersin. Kırmızıların suya ihtiyacı olmayacaktır. Vay canına. Hamurdan oldukları için olabilir mi? İyi günler diyor bir de ya. Gitti mi? Yok hayır, şu an burada. Senin için profesörün yeni silah yükseltmelerinden birini aldım. İyi yaptın. Mermiyi ateşle, mermiyi ışınla vur. Güzel. Şimdi evet, forma tanıtımı. Bu yanlış anlamadıysam Uruguay milli takım forması. Bu Juventus. Bu Barcelona. Şu Dortmund. Bu Manchester City galiba. Şu Arsenal. Bu Real Madrid. Bir daha Barcelona. Ama farklı sezonların Barcelona. Aa, bu Bayern Münih. Evet. Şu Barcelona. Yan tarafları farklı çünkü. Diyor ki burada, bununla ateş et, şu düğmenin hizasına geldiğinde ışınla yapıştır. Yani şunu. Harika, bu komboyla büyük düşman gruplarını... Evet. Bomboş bir konuşma anlayacağınız. Okumama bile gerek yok. Yok büyük düşman gruplarını alt edebilirsin. Yok çok canı olan düşmanları indirebilirsin. Aynı anda birçok düğmeyi vurabilirsinmiş. Ne yapayım ben öyle yükseltmeyi ya. Sakinim.
Şuraya geldim. Küpü koydum. Zıpladım. Buraya geldim. Bir daha küp koydum. Çıktım chest. Silah kritik hasar şansı artı %5. İyi, hoş. Ama ihtiyacım yok. Çünkü silahım zaten çok vuruyor. Kritik niye vurayım? Şöyle yapıştırdık. İlerliyoruz. Bu kapıyı zaten açmıştık. Şuradaki boşluğu görüyorum. Şuradan seni yapıştırdık. Pat. Bir yerde bir eksik mi kaldı sanki? Hani öyle bir hissettim çünkü. Aa, yok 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 yok. Oraya daha sonra geleceğiz. Şimdi daha sonra geleceğiz dediğim bu bölümün sonlarına doğru olacak galiba. Son da olmayabilir, ortası da olabilir gerçi. Neyse bir zaman geleceğiz işte. Gelince görürsünüz, söylerim zaten. Merhabalar. Yanlış anlamadıysam şundan oraya mı çıkıyoruz? Aynen. Şuradaki parayı alabilir miyim? Alamam tabii ki. Yanlış anlamadıysam buranın çözümü şu şekilde. Aynen, zıplatıcıyı ilk seferde tuttursam daha havalı şekilde çözecektim. Hey, tamam. Silah alternatif hasar çarpı 2 artık 8 hasar veriyor. Güzel. Combo hasarımız 100. Birinci atışımızın hasarı 26. Kılıç 22 hasar. Tepinme 50 hasar. Bir seferinde de eğimim olsa şaşardım zaten. Ben ve eğim diye şaşırırdım.
Hayır bak, bu eğim niye beni tüm oyunlarda etkiliyor? Hayır, Supraland'le eğim almanın ne alakası var? Normalde de kolsuz bir insanım biliyorum. Ama bu kadar değilim cidden. Silah paraları alır. Yiyorsa bu paraları da alsın. Aldı. Büyük paraları alamıyormuş. Normal paraları alıp. Onluk büyük para işte. Normal 10 parayı alıyorsun da onu mu alamıyorsun? Şaka mı bu ya? Seni oraya gönderdiğim, ben oraya çıkarım abi. Hiç sıkıntı etmeyin. Combo hasarı artı 25. Güzel, artık 125 combo hasarımız var. Şuraya koyduk. Hayır, küpü. <laughs> Şükür ya Rabbi. Sen ne diyorsun dayı? Bu bulmacayı çözmek için her şeye sahipsin, bekleme yapma. Ha şöyle ya. Seni yapıştırdık aynen. Sonra da seni mi yapıştırdık? Aynen öyle. Anladığım kadarıyla şu şekilde. Değilmiş. O zaman acaba şöyle olabilir mi? Aynen böyle. Evet, silahın ikinci hasarı bu şekilde işliyor bu arada. Görüyorsunuzdur herhalde. Topa vurabiliyorsunuz bununla. Ayrıca iskelet büyücülerinin attığı ışınları da patlatabiliyorsunuz. Can yenilenme artı 5. Ne yapayım can yenilenmesini şimdi? Hayır, bari maksimum can ver.
Şimdi evet. Güzel. Buraya koydularsa bir sebebi vardır. Evet, bilmiyormuş gibi yapıyorum şu anda. Biliyorum aslında nasıl çözüldüğünü. Bunu görmediniz. Silah yerdeki paraları da alıyor. Tamam. Tamam, şimdi anladım. Seni alınca senin kapanmaman lazım. Aynen, şu topu alınca bu kapanmıyor. Küpü geri çekelim, kapansın orası. Zaten geçişimiz var. Topu şu şekilde attığım zaman aynen anahtar burada. Sen ne diyorsun? Görülüyor ki oyuncuların %90'ından zekisin. Şaka yapıyorsun. Burada sırlı alan var. Gördüğünüz gibi topu yok ediyor. Şu şekilde sarıya da çevirebiliyor atışınızı. Şurada gizli bir oda var. Bu gizli odada mor bir adet küp yapıyorsunuz. Sebebini az sonra anlayacaksınız. Burada da mor renk isteyen halkalar var. Geçiriyorsunuz. Burası açılıyor. Buradaki chest'ten de kırmızı ay çıkıyor. Çok değerli görünüyor. Bir şey için kullanılabilir diyor. Evet, bir şey için kullanacağız. Ne için olduğunu da muhtemelen gösteririm oyun sonuna doğru. Topu buradan geçireceğiz. Nasıl geçeceğini az sonra anlayacaksınız.
Sonra daha buraya çıkacağız. Şuradaki chest'i alacağız. Şurada bir chest var. Sonra yukarıya çıkacağız üst kata. Oradan da mavi MacGuffin'i alacağız büyük ihtimalle. Yani öyle hatırlıyorum. Topu aldık. 3 zıplama. Topu içeriye attık. İçeriye girdik. Top burada. Topu aldık. Şu şey şunu çevirmeye yarıyor. Bunu şuradaki sarı halkaya yönlendirecek şekilde ayarladık. Şurada zıplatıcı var. Şuradaki tahtaya atıyorum. Aynen. Yukarıya çıktık. Tekrar bastık. Artık bu hep açık. Bu şey hala bunu çevirmeye yarıyor. Yukarıdaki chest'e gidelim o halde. 3 ve evet, yukarıdaki chest gizli bölge. Kılıç kritik hasarı %5 işte. Artı 5 olasılık. Cart curt işte. Bu şunu mu çeviriyor diyeceğim. Yok, başka bir şeyi çeviriyor. Neyi çeviriyor? Ha, onu çeviriyor. Bu bunun yukarıya gitmesini sağlıyor. Buradan oraya mı atlayacağız? Evet. Sonrasında şunu mu çeviriyor? Hey. Tamam. Olayı tamamen anladım. Ne anladığımda şimdi göreceksiniz zaten. Burada anahtar var. Bu anahtarla şuradaki kapıyı açacağız. Çünkü kilitli. Buradaki tuş az sonra işimize yarayacak. Şu şöyle yukarıya gönderdik onu. Aradaki küpü çıkarttık. Şöyle yukarıya zıpladık. Buraya vardık, bu platforma. Bu platformdan şuraya gidiyoruz. Çünkü para var. Buradan buraya doğru zıplıyoruz. Anahtarla birlikte zıplıyoruz.
Anahtarla kapıyı açıyoruz. Buradaki şey, şu çubuk benzerimsi şey, şu platformu kontrol ediyor. Ve şuradaki kırmızı düğmeyle açılıyor. Şöyle atıyoruz. Hop, yukarıdayız. Tabii üçlü zıplama önemli. Aşağıdaki seviyede gizli bir odada bu kapıyı açan bir düğme vardır. Olabilir. Kapıyı açtık. Şimdi başka bir bulmaca. Burası şu kapağı açıyor. İçerideki yer. Ben oradan ateşlediğimde ne olacak? Buraya çarpacak. Benim bunu bu yöne mi ayarlamam lazım? Evet, aynen öyle. Evet, doğru yöne ayar şu an. Of, kendimi çok zeki hissediyorum ya. Kesinlikle bu oyunu daha önce oynadığımdan değil bunları çözebilmem. Bir şey boyamamız gerekecek. Yok artık, şaka yapıyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Yapmıyor. Şurada kırmızı bir yer var. Anahtar kartımız var. Kırmızı boyada kullanılacak şeyimiz var. Zaten geçen bölüm göstermişimdir herhalde. Videoda vardır yani inşallah. Bayağı kesilmişti. Bununla bunları boyayabiliyoruz. Yapıştırdık. Kırmızı anahtar kartı. Gerçek bir bulmaca ustasısınız efendim. Kralının önünde diz çök. Yok, yapamadım istediğimi. Krala selam dur. Yok abi ya, olmuyor bu benim sesimle. Aa, mavi makkafine gelmişiz. Mavi kristal. Chest. Bir daha mavi kristal. Chest'ten ne çıkıyor?
Uçuş kemeri. Metalik yüzeylerin yanında uçabilirsin. Hafif metalik objeleri kendine çekebilirsin. Şunun gibi mesela. Buradan girdim. Oo, parlak bir yer. O kadar parlak ki benim bile gözlerim acıyor. Şu chest'i açtık. Kılıç hasarı artı 2. Güzel. Şuradan yukarıya çıkacağız. Buradan devam. Tamamdır. Tutunduk. İndik. Arkadaşlar şarjım bittiği için videonun belli bir süresi yok. O sürede de zaten şu yere girdim. Aşağıdaki bir odaya girip şöyle şurayı açayım. Burada da videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer ki kanalımdaki içerikleri beğeniyorsanız abone olup bildirimleri açın. Bildirimleri açınca ben video yüklediğimde size bildirim geliyor telefonunuza böyle şansagel video yükledi diye. Yani öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.